Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby sunucusunun 19. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi hesabı bir düzenliyordum böyle envanterleri falan. Uçaklar vardı, bayağı bir üste attım. 2 tane 10 emiş çıktı. Lan kişi özel deneyebiliyormuş. Şöyle vuruyorum. Vallahi kişiye özel geldi. Kaç emişsin? 15 emiş. Olsun olsun bir won. Güzel para. Nasıl duruyorsun bakayım sen? Fena değil. Abi biz bayağı bir meleği döndük. Ben onları açıyordum ara ara falan da bunlar hep masraf falan da gidiyordu. Biraz yiyordum. Şöyle elimde 6 sandık var. Bunlar son 2 turun sandıkları. Bir tur şamanlar şehir attı. Yanlışlıkla onları otava koymamışım. Bunları bir sizle açalım. Belki içinden güzel para atar, karlı çıkarız. Şu anda buradan 130 M çıkarırsak kârdayız. Kârdayız daha doğrusu, 0'a 0. Şöyle ilkini açıyorum. 30 M ile başladık. Güzel. Yanında bir şey yok. Hatta ilaç var. Yanında bir şey var. İlaç da güzel para ediyor şu an. Şöyle ikinciyi açtım. 10 M ama beyaz inci var. Hani belki biraz kurtarıyor. Beyaz inciler de 9M şu an. Üçüncüyü yapıştırdım. 10M mavi inci var ama burası çöp. Dördü vurdum. Yine 10M attı. Bir beyaz incimiz var. Yan taraf var. Yine çöp. Şöyle bir 60M veya alev patlatmadım mı? 30M attı. Ejder dışı kılıcımız var. Başka bir şey yok. Ve sonuncudan 10M attı. İnci var da yine başka bir şey yok maalesef. Yani 100M attı. 2 tane beyaz inci 115. Şunlarla 120 falan. Neredeyse parayı çıkardı. Öyle pek bir zararda değiliz. Satmakla uğraşmadım en azından. Gerçi beyaz inciyi satmakla uğraşacağım. Abi biz atı zırhlamıştık da ben asker yapmamıştım bunu. Sunucu başından beri üşeniyordum. Şöyle zırhlı atı alayım. Ben bunu askere doğru götüreyim. Çok üşendirici bir yol şu an beni bekliyor. İnşallah yolun yarısında bırakmadan devam ederim abi. Abi Zodyak'a başlayacağız bu hafta sonu ve hesabı 105'e atmaya başlayacağım. Onun için şöyle Zodyak'lık eksiklikleri halledeceğim. Hani Zodyak'a çıkmam şart. Solo Zodyak atacağım. Deli gibi silah düşürüp hem bana lazım olanı alacağım. Geri kalanı da satacağım. Hani sandukaları falan kasarım. Muhtemelen sandukaları satmam. Gider silahları basarım diye düşünüyorum. Bunu 58'e alıyorum. Zodyak için bayağı işimizi görür. Bunu çok artı 8'e zorlamayacağım. Artı 6 olsun kafi bana. 58'em hayırlı uğurlu olsun. Çünkü beyaz incinin falan fiyatı malum abi. Yani bunlar basılmaz. Gerek yok. Bir beceri blok için artı 8 yapmam şu anda. İleride basarım. Sıkıntı yok. Şu an artı 6 bunun işimizi görür. Bunun malzemeleri toplayayım ben. Abi şöyle artı 4 yaptık. Bunu bir artı 6 yapalım. Artı 5 oldu. Üstüne hemen artı 6 olur musun? Olmadı. İlla biraz bir yiyecek o malzemeyi, biraz bir yiyecek. Yapacak onu. Dümdüz geçirir mi? Geçirmez abi hayatta. Artı 5 bile göremiyoruz. Ya ben bunu bildiğim için bak malzemeyi biraz aldım. Çok da kısmadım. Ama geç kardeşim, bir artı 5 en azından geç. Bak artı 5 bak. Bu kadar zor olmamalı artı 5. Heh, artı 5. Şöyle artı 6 Allah Allah, geçmiyor ya. Tekrar artı 5 yaptım abi. Şöyle artı 6 denedim. Allah Allah. Usta geç. Aha bir de artı 5. Hop. Heh tamam, artı 6. Şu an artı 6 kafi. Artı 8 yapıp bir blok daha fazla almaya gerek yok. 4 beceri blok buradan gelecek. Gayet güzel abi. Zodiac'la işimizi görür. Abi Zodiac için şöyle de bir tane bilezik alacağım. 2000 EP 15 şimşek. Bizim HP'miz az. HP açığını kapatması lazım. Onun için 90 M'e böyle bir şey alacağım. Gayet güzel olur bize. Kendi bileziğimi de satarım. Bir 30-40 M'e yükseltmiş gibi olurum. Hayırlı olsun. Abi 65 M'de bir tane kostüm alacağım. 28 günlük 2000 EP 15 şimşek. Yani aslında biraz fazla olabilir ama bu HP bizim Zodiac dönmemiz için çok önemli olacak. Yani 65 M'ine falan bakmayacağım ki günü de fazla bu arada, hani çok da pahalı değil. 55 falan aslında normal piyasası. 10 en fazla veririm, hiç sıkıntı yok. 2000 EP 15 şimşek, buna da verdim. Bayağı HP'yi arttırdık. Bir de silah böyle bir yalandan HP 10 kritik bulsam bu arada mükemmel olabilir. Bir de silah fişlerine bakayım. Varsa alırım. Abi 34.5 M'de 1500 EP 10 kritik bir tane silah fişi alacağım. Bu bizim Zodiac'ı karşılıyor. Yani Zodiac gününü bitiriyor. Ya 35M'de para değil. Yani 10 kritik geri zaten 25M. Bunu vereyim. İşimi görsün. Sıkıntı yok. Yani şu ana kadar şuraya yaptığım bütün masraflar bir tur Jotun bile değil. Hani öyle düşünün. O yüzden bu yanda çıkan 10 en fazlaymış, 15 en fazlaymış. Bunlara bakmak biraz saçma geliyor bana açıkçası. Bak tüm şimşekli itemlerle şu an 20k HP'miz var. Ekstra olarak şu an şimşekli kolye ayakkabı bende değil arkadaşlar. Oradan da bir 1500 daha gelecek. Onunla 22k HP'miz falan olacak. Güzel bence ya. 22k çok rahat işimizi görür. Abi bizim kalkana da biraz efsun attırıyoruz. 15 blok getirene bir won veriyorum direkt. Şöyle ne geldi? 10 blok gelmiş. Ha böyle başka ekstra 10 yer 15 blok. O ya 10 yer 10 blok gelir. Hani 10 yer 15 blok zaten duruyoruz. 10 yer 10 blok gelir. Onlara da dururuz. 6 blok blok gösteriyor bak. Veya böyle 20 şeytan 20 ork olur. Ona da okeyim. O da olur. Bunda ne geldi? 10 şeytan falan çöp. 20 mistik 10 şeytan, bu da çöp. Bunda ne geldi? Sersem. Ulan sersem istesek gelmez siz zalımın kızı ya. Kanka bu da yemiyor. Sersem istesek gelmez abi. Hop 3 yansıtma başaramadık. Abi Madron hayda komutu geldi. Usta gel buraya gel, ver ver. Kanka ne geldi? 20 şeytan 20 ork 8 çeviklik. Eker. Ama bize 15 blok. Neyse parasını kasarız ya kanka. İyi para iyi para, tamam. <laughs> 20 şeytan 20 ork abi her türlü para eder. Bunu jotuncuları biz kitleriz, tamam. Ben bunu kullanmam. Biz bunu jotuncuları kitleriz. 800 çevikliği var. Allah bereket versin. Bir piyasasına bakayım ama. 18 level'e getirdik. Ya da 17 de olmuş olabilir, bilmiyorum. Şu an çöl 17 olmuş. Şu an çöl haydutu görevine gireceğiz. Ya Allah'ım inşallah şu tekte geçer. Bak en son Van'da oynarken bu 17'de falan geçmişti. Yani geçsin aga, tekte geçsin. En sıkıntı kısmı burası. Hadi biz giriyoruz bu topa. Hadi bakalım, Allah'ım inşallah zorlamaz. Abi 45 dakikadır şu görevi yapmaya çalışıyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Lütfen geçsin şu ya. Vallahi uğraşmayalım. Lütfen geçsin. O kadar yoruyor ki ya, mental bırakmıyor adamda. Bastım. Ya anası. <laughs> Ya yapma bunu ya. Of.
Uğraş baba uğraş. Abi Nesne Market'e indirimli melek sandığı geldi. 1 dakikası kaldı. Ben hep kuponu aldım hesapları. Bunları çok seri bir şekilde kullanıp hemen alacağım. Bu büyük melek sandığı normalde 500 hep. Abi şunu 350'ye düşmüş. Bundan bir tane alayım. Bir de Ninja'ya vereyim ekranı. Ninja'dan alacağız. Ama süre çok az kaldı. Kullan baba kullan. 37 saniye kalmış. Bir tane de bunu alıyorum. Zaten hesaplarda mini dal bitmişti. Aa Ninja'da. Bir tane hep kuponu burada kalmış. Zaten mini dalları bitiyordu bunların. Sorunun bitmişti hatta. Bu iyi olacak. Şunu 350 EP. Bunu da aldım. Ekstra olarak 6 turda meleğe giriyoruz. Oh mükemmel. At görevini yaptık. Ama ne zorluklarla yaptık. 1 saat falan sürdü. Allah'ım ne olur geçer inşallah. Bak kaç kişi ortak girdik. Hepsi bana <laughs> çöl haydut'u yeri söylüyordu. Yani o kadar uğraştık. Hadi be oğlum be. Haydi bismillah. Baktım. İşte bu be. İşte bu. İşte bu kardeşim. Sonunda be. Oh lan bir görev için 2 saat uğraştık ya. Bitti abi bitti. Bitti. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Bak abi ben de öyle bir şans vardır ki kendime bir eşya denemezken başkası denerken banko kar ederim. Bak küfe arkadaş getirdi. Bana 6 tane artı 8 cennet kolye verdi. Muhtemelen şu an buradan bir tane artı 9 çıkarsa parasını çıkarıyor. Ama ben buradan 2 tane nasıl geçiriyorum? Bak seride kendime denemiyorum ya. Biliyorum abi biliyorum. Şöyle şu bir. Tamam olabilir. Ben 2 tane söz verdim zaten. Tam alnını silerken şöyle vurdum. Bu da yandı. Tamam bir tane alalım bari dur. Tamam şimdi bir tane. Bismillahirrahmanirrahim dur. Besmele. Bugün cuma da bak. Abi şöyle dördüncüyü vurdum. Lan geçmen lazım senin dur. <laughs> Oğlum geçeceğiz dedik. Bir tane alalım bari ya. Lan bir tane ver. Usta yapma. Usta yapma. Abi şu an büyük sıçtık. Büyük arkadaşa ayıp oldu. Şimdi kendimize kolye alıp bir anda artı 9'u geçirmedik mi? Kendimiz kâr edelim. Vallahi kötü oldu. Kusura bakma kanka. Abi sonunda oyunun en kanser şeyini yaptım. At bitti. Sınav sonuçları dedim. Yarın asker atımızı alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Ya oyunun en kanser safhası belki burasıydı ve bitirdim. Çok mutluyum. O at skillini basacağım ya. Mükemmel bir şey. At skill'i olmayan arkadaşlara da başarılar diliyorum. İnşallah çöl haydutunu tekte geçer. Abi bu arada bak asker atışın mesela asker at kitabını almanıza gerek yok. 20 level mi 21 mi artık ne? 20 olunca şu an kaçmış? 20 olunca bunu otomatik alabiliyorsunuz. At üzerinde savaş diyeceğiz. Buraya bir tane geliyor zaten. Dur dur gidip bir basalım şu skill'i de. Oh şöyle kullan. Oh at skill olmayan da ne bileyim kardeşim. Oh iyi güzel oldu, hayırlı olsun. Abi biraz önce yanan o 6 tane RTX kolyeden sonra bir 3 tane de biz kendimiz aldık. Bak şimdi buradan nasıl artı 9 çıkarılır. Seri izle. Bir tane artı 8 alacağız buradan. Şöyle vurdum yandı. Tamam bir tane alacağız zaten. Hemen attım. Hop bir tanemizi aldık. Şu geçer mi? Bu yandı. Bunu da artı 9'a sallıyoruz. Artı 9'u geçirip buradan bir 6 won temiz karımızı elde ediyoruz. Şöyle vurdum.
Biz buna demirci atacaktık, demirci. Abi hesabı 104 level yaptık. Bunu kasmaya da devam edeceğim. Uriel XP'si almaya indim. Bu gece boyunca full kastık hesabı. 105'te yapacağım Zodiac için en önemli şey bitmiş olacak. Şimdi şu an yeşil şans kutuları piyasada varken acaba bir bekçi çıkarır mıyım diye düşündüm. Şöyle 5 tane yeşil şans kutusu aldım. Buradan bir bekçi gelse yalandan var ya, inanılmaz güzel olur. Çok rahatlatır bizi. Şöyle zihin taşı destesi ve şeftali şarabı, ilkinden hiçbir şey çıkaramadık. Hani biraz daha açarım ben bu arada bunun üstüne de. Bu arada arttırma kağıdı alınır. Arttırma kağıdı alınır abi. Arttırmaya hayır diyemem. Bunu zaten daha pahalıya atıyoruz en kötü. Yeni başlangıç kartı çöp. Ya bekçi imzası ne ya? Bekçi tılsımı sandım. Gök mavisi iksir ve madalya. Hadi lan son iki sandık. Şundan bir bekçi sal be bize. Yansıtmayı geri alma. Madalya. Genişletilmiş depo. Pelerin. Abi bu da son sandık. Buna general parşömeni geçtim. Cadı olsa alırdım. Gizem fasulye. Geri alma yansıtmayı çöp. Hızlandırıcı ve sonuncudan yaşam kutsaması. Daha doğrusu ejderha kutsaması. Ben ara ara şu hesabı 105 yaptıktan sonra biraz jotun girerim. Onunla beraber biraz daha açarım da şu an çıkmadı. Yapacak bir şey de yok. Zodiac için tılsıma ihtiyacımız var. Şöyle bir tane tılsım aldım. Buna bir arttırma atalım bakalım, inşallah geçer. Şöyle 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3. Sonuçta kesin yakacak. Aa 4'te 4, hayret. Küreyi yakacak. Küre yandı. Tamam, küreyi yakabilirsin. Hiç sıkıntı değil. Bu da yandı. Başka var mı? Başka yok. Hemen Sura'dan ben 5 efsun yapayım. 5 efsun yaptım. Bu arada Sura'da 105 level oldu. Onu kastım. Vallahi bir gecede 10 saat falan kastım aga. Gerçekten bu arada emek var. Sırf şu Zodiac için uyumadım. Artı Zodiac'ın gecesinde de uyumayacağız. Kardeşim bunun için bir beğeni atılır bence yani. Sırf bu emek için bile. Şimdi buna ilk bir şu bağlılarla 20 Zodiac 20 düşüş bile gelse duracağım. Çünkü şu anda piyasada çok uçuk fiyatlardı. Yani gerçekten inanılmaz uçuk. Yani 20 Zodiac 20 düşüşü 5 won'a satıyor adamlar. 30 Zodiac 20 düşüşü 10 won'a falan satıyorlar. Şu an biraz kör oluyor olabilirsiniz. Bir tur attım. Hiçbir şey gelmedi. Yalandan yakalasak çok tatlı olabilir. Kılıç falan. Şundan bir 10 tane sağlayacağım toplam. Devamını getirmeyeceğim. Bu arada harbi hiçbir şey göremiyorsan. 20 böcek falan. Son 5. Zodiac yok. Toprak direnci geçtim. 20 Zodiac 6 düşüş. Ah be. 20 düşüş olsa bu arada işimizi görürdü. Son efsunada bir şey gelmedi. Bir 10 tane bırakacağım bunda. Şimdi Sura'ya geçiyoruz. Bunu biraz daha gözünüz gönlünüz açılır. Abi Zodiac'tan bayağı para kaldıracağımız için biraz paraya kıyabiliriz. Yani Efsun'u normal atmak istedim. O yüzden şu full bağlı atmak istemedim. Hani 30 Zodiac olsun. Ne bizim olsun. Ha yine 20 Zodiac 20 düşüş gelir dururum bu arada. Çünkü hepimi gördünüz. Şöyle bir tur sağladım, hiçbir şey gelmedi. Bir daha yapıştırdım. 10 böcek böcek çöp. Hop 6 yarı direnç çöp abi. Hadi lan bir 30 Zodiac. 10 Zodiac 5 yarı marı. Bu da iş yapmaz. 20 Zodiac 10 düşüş. Ah be. Ulan 20 düşüş ol be. 20 Zodiac 20 buz. Düşüş yok maalesef. Hop 10 Zodiac 25 karanlık. Yalnız 25 karanlıkta normalde durulabilir ama durmayacağım ben. Ya çünkü zaten Jotun'u kesiyorum abi. Jotun'u şu an zaten çok rahat tanklıyorum. Devam edeceğim o yüzden. Ve hiçbir şey gelmedi. Bir 12 daha çektim yani bir şey gelmesi lazım abi. Gelsin vallahi şart. 20 çöl canavarı falan çöp. Bir daha salladım. 10 Zodiac 25 toprak. Bak Toprak istemiyorum kardeşim ya. 25 karanlık 20 buz. Bu ne oğlum? 25 karanlık 20 buz 15 toprak 30 zodyak ama düşüş yok. Düşüş olsa var ya şu mükemmel ötesi bir tılsım. Aslında 25 karanlık 20 buz 15 toprak için bile durulur mu? Durulmaz muhtemelen ya. 25 karanlık 20 buz bayağı var piyasada çünkü. Çok pahalı bir şey de değil. Şuraya bir düşüş olsaydı ama çok mükemmel olurdu. Ya şimdi bana bunu değiştiğim için kızanlar olabilir. Ama şu an bunu gerçekten satamam ve para lazım. Daha çar kastıracağız. Onun için değiştiriyorum abi bunu. Biraz içim acıyarak değiştiriyorum. Vallahi vurdum gitti. 15 zodyak 6 düşüş. Hop 15 zodyak. Ya kardeşim 25 kara. Oğlum bu ne lan? 3 direnç birden geliyor ama bari oranlarını sen ver. 25 25 25 ver de parayı kıralım. Durayım yani. 30 böcek 20 karanlık mesela. Bunda çok alakasız ama güzel efsunlar. 15 zodyak 6 düşüş. Düşüş dışında her şeyi görüyoruz zaten. Düşüş 6 geliyor. 25 karanlık 20 toprak 15 buz direnç. <laughs> Ya ver şunları tam oran ver bari de durayım. Allah Allah. Bir daha attım. 15 zodyak 20 karanlık. 3 yarım arı çöp. 5 yarı. Abi gelmeyecek mi cidden ya? Cidden gelmiyor mu ya? Ne kadar epim var? Bir 8 tane daha alabiliyorum. Son 8. Yani şurayı yakalamamız lazım abi. 20 zodyak 20 düşüş ver yani en kötü. Tam güzel bir şeyler gösteriyorsun da hiçbir tam oran da değil. 10 zodyak modyak çöp. Bu da çöp. Dur soldan atarken iyi geliyordu. 15 zodyak. Bak kardeş olmuyor ama son 5 efsun. Zodyak yok. Hop zodyak yine yok. Bir daha vurdum. Yine zodyak yok. Son 2. Zodyak yok. Zodyak yok. Dur bir dakika geri alayım. Dur bir dakika. Gaza geldik attık da. Abi oldu mu ama ya bu? Yani bir zodyak bile alamadık. İyice hep bebesi olduk. <laughs> Ya ben hayatımda 3K epi aylık çekiyordum normalde. <laughs> Bak ben 3K eple yeni sunucu başlangıcı yapıyordum. 3K ep aldık. Ama şöyle de bir şey bakıyorum. Buraya kadar yapılmış yatırımlar var. Zaten gelen bağışlardan aldım aslında. Bir bilgisayar bağışımız vardı ama şöyle açık aslında. Şu an yayında değilim. Oradan aldık ama hani buraya kadar almışken ki bu sunucuda da böyle hani Yohara Mohara varken bugünkü Zodyak çok kritik. Bugünkü Zodyak'a solo dönersem inanılmaz bir şekilde para kaldırabiliyorum. Hani işi buraya kadar getirmişken bırakmayayım dedim. Bir 3K çektik. Artık bir gelsin. Yani 20 Zodyak 20 düşüşe dediğim gibi duruyorum. Yine de duruyorum. İlkini attık. 30 böcek falan çöp. Bir daha attım. Zodyak Modyak yok. 20 Zodyak. Bak 4 düşüş. Yapma hoca yapma ya. 30 Zodyak 20 düşüş. 4 savunma. İşte bu be. İşte bu be. <laughs> Abi sonunda ya. Sonunda ya. 4 efsun harcadık sadece. Geldi. Oh be. Yani bugünün Zodyak gerçekten çok kritikti. İçim acıdı açıkçası. Bilgisayar parasından <laughs> verdim şu an buna. Orada topladım, bilgisayar parasından verdim. Ama gerçekten bu hani hem sizin seyir zevkiniz açısından hem biraz daha üstte oynamam isteniyordu. Üstte oynama açısından çok kritikti. Şu an bunun emsali savunmasızları 9-10 won piyasada. Savunması da var. Mükemmel oldu ya. Hayırlı olsun. Abi solo Zodiac'a başladık. Bayağı bir döneceğim burada. İlk tur kayda girmek için diğer çarlar arkadaşlar girdi bir de. Bilgisayarımız maalesef kötü olduğu için.
Burada bayağı yardıracağız. Metinleri şu anda marka basmadan 10K, 10.5K falan vuruyorum. Marka ile muhtemelen 12'yi falan görürüz. Şu anda 14. kattayız. 15, 29 şeklinde falan yardıracağız. 29'a direkt köşeye çekeceğim çarı. Öyle bir deneyeceğim. Bakalım inşallah keseriz. Hesapta şu anda Bekçiler tılsımıyla falan 41 beceri blok var. Bekçiler tılsımını söyledim mi hatırlamıyorum. Bekçiler tılsımını ben arada çıkarttım. Sadece 3 tane yeşil şans açtım. Bak şurada da duruyor. 2 tanesinden buz yalısı çıktı. Diğerinden bekçi çıktı. Bayağı iyi çıkardık. Bununla beraber toplam 41 beceri bloğumuz var. Şimşek olarak da 105 şimşek var ama şimşeğimiz simyayı açarsak 114'e çıkıyor. Bakalım bu şekilde dönüyoruz. İnşallah dönebiliriz. Ki döneceğimi düşünüyorum açıkçası. Her sunucuda Zodyak dönen birisi olarak bu Zodyak'ı şu şekilde şu an çok rahat atacağımı düşünüyorum. Ha, 29'da metin verir, belki biraz daha uzun sürer. Onlar falan işleri biraz daha değiştirir ama hani her türlü çıkılır. At skillimiz de zaten hazır. Ben 29'a kadar yardırayım. Abi ilk tur Zodyak'ı attık. Aslında bu ilk girişimiz değil. O video kaydını aldığım yerde ufak tefek sıkıntılar çıktı. Ölmeme katında hesabın ölmesi gibi. Ondan o tur çıkamadık. Şimdi 39'a geldik. Hesap biraz yavaş çıkıyor. 29'u gösteremedim. Çünkü şu an bütün hesapları ben açıyorum ve 29'da muhtemelen çökerdi bilgisayar ve 8 metin verdi. Biraz uğraştırdı açıkçası. Hani 31, 33, 34 şeklinde gittik falan. Ama hesap biraz yavaş kesiyor ve çok eksi olmasına rağmen ama dönüyoruz. O yüzden bence hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geldik buraya, köpek mi maymun mu? Köpek maymun, köpek maymun çıkmış şu ana kadar. Ben buraya kendi totemimi bir yapayım hemen. Bakayım ne çıkacak. Aa, benim yaptığım taktiğe göre köpek diyor. İnşallah tutar. Diriltme prizması falan alırım. İlerleyen turlarda sıkıntı çekmem. Vallahi yapıştırıyorum bunu. Böyle hatta bir parmak atayım. Parmak tuttu mu? Tutmadı. Evet. Neyse sandıkları aldık en azından da diğer turu bilmem lazım. Abi bu hesapta ben biraz Zodyak döndüm de. Biraz değil aslında, bir tur daha çıktım. Ya bu hesap şu an tam çıkacak düzeyde değil. Hasar olarak çok az kalıyor. Hani duo olarak çok rahat atar ama hasar olarak biraz sıkıntı da bence şu an. Metne 11-12K görüyor ama hani hızlı hızlı çıkmak istiyorsak hasar yükseltmemiz lazım. Böyle yavaş çıkarak da açıkçası bu Zodyak'ın çok bir anlamı yok. Hani duo olarak çok rahat dönülür ama bu hesabı bayağı bir geliştirmek lazım. Bayağı bir şey gelmesi lazım. Özellikle yani şu kuşaklı Zodyak zaten çok zor. Ha, atılır ama çok uzun sürede atılır Zodyak. Onun için zorlamayacağım bugün daha. Şöyle olan sandıkları bir açalım. Şunu açtım, kuşak geldi. Diğer çarlar küçük ekranda. Şaman da açtım, kor çıktı. Bu hesabı vurdum, soğutma iksiri. Şöyle bir yalandan Zodyak'ı alsak inanılmaz güzel olur. Bunu açtım, kuşak. Bence bir Zodyak silahı bile göremeyiz. İçime öyle doğdu. Ninja'da vurdum, kuşak. Son 3 hesap. Bunda yine kuşak. Hadi lan yalandan şöyle bir Zodyak yay. Yine kuşak. Şimdi kuşak altyapısı yok. Ve bu da son hesap. <laughs> Zodyak yelpaze. Ah, buna yapacağımız tavrımız budur abi direkt. Yani yelpazeyi ne yapacağız ki? Ulan bir tane Zodyak silah çıktı. O da yelpaze mi çıktı ya? Neyse. Bu hesabı biraz daha geliştirene kadar Zodyak dönmeyeceğim açıkçası. Çünkü çok mantıklı değil. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.